Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Hamilelik vesilesiyle bayağı bir ara vermiştim. Şimdi bebeğim doğdu, 26 günlük oldu. Çok şükür ben de biraz iyileştim. Tariflere kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Sizin de desteğinizle inşallah. Bugün bal kabağıyla, etimekle güzel bir tatlı yapmak istiyorum. Hadi başlayalım. Ben etimekleri böyle bir kelepçeli kalıba koydum. Etimeğimden sadece bu kadar kaldı. 30 santimetre çapında bir kalıp bu. Etimekleri ıslatmak için bir su bardağından şöyle bir parmak eksik şekerim olacak. Bir su bardağı da su döküp ocağa alacağım şerbetimi. Bir su bardağı sıcak suyumu ilave ediyorum. Şimdi orta ateşte ocağa alacağım. Şerbetim kaynarken ben de kabaklarımı doğradım. Burada 750 gram bal kabağımız var. İnce ince doğradım. Üzerine bir su bardağı şekeri ilave edip bir su bardağı da su döküp ocağa alacağım. Güzelce ezilinceye kadar pişireceğim. Böyle marmelat olacak şekilde olması lazım. Yani güzel bir şekilde pişmesi lazım. Böyle döktüm. Şimdi ocağa alıyorum. Şerbetim 5 dakikadır kaynıyor. Yeteri kadar kıvamlandı. Çok aşırı kıvamlı olmasını istemiyorum. Sakız gibi olmasını istemiyorum. Bu kıvam yeterli olacak. Altını kapatıp birkaç dakika ılımaya bırakıyorum. Şerbetim 3-5 dakika dinlendi. Şimdi etimeklerin her tarafını ıslayacak şekilde üzerine dökeceğim. Bal kabaklarım pişiyor. Etimeklerim ıslanıyor. Şimdi muhallebisini hazırlamaya geçelim tatlımızı. Muhallebisi için 4 su bardağı sütümüzü tencereye aldım. 1 su bardağı şekeri ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, bir paket de vanilyayı ilave edip pişiriyorum. İndirdikten sonra tereyağını ilave edeceğim. Malzememizi güzel bir şekilde süte yediriyoruz. Topaklanma kalmayacak. Muhallebimi orta ateşte karıştırarak pişirmeye başladım. Muhallebim göz göze oldu, pişti. Şimdi içine tereyağını ilave edip ocaktan alıyorum. Tereyağım içinde eriyene kadar karıştıracağım. Altını kapatıyorum muhallebimi. Tereyağı erinceye kadar karıştıracağız. Tereyağını muhallebimize yedirdik. Şimdi etimeklerimizin üzerine muhallebimizi sıcağıyla dökeceğiz.
Muhallebimizi etimeklerin üzerine döktük. Güzelce düzlüyoruz. Muhallebimizi soğumaya bırakıyoruz. Bal kabaklarımız da pişmeye devam ediyor. Muhallebimin üzeri kabuk tutmasın diye streç filmle kapattım. Bu şekilde soğumaya devam ediyor. Bal kabaklarım pişti. Pişerken oldukça ezildiler. Benim koyduğum su biraz fazla geldi arkadaşlar. Çünkü kabaklarım yumuşadı fakat suyunu çekmediği için ben pişirmeye devam ettim. Siz bu tarifte 750 gram bal kabağına yarım su bardağı su dökerseniz iyi gelecektir. Daha fazlası çok geliyor çünkü bal kabakları oldukça suyunu saldılar. Fazla geldi. Şimdi ben bunu ezilmelerine rağmen bir de blenderdan geçireceğim. Daha pürüzsüz bir kıvam elde edebilmek için. Şimdi ocaktan alıyorum. Pürüzsüz olabilmesi için bir de blenderdan geçiriyorum. Böyle harika bir kıvamı oldu. Şimdi soğumaya bırakıyorum bal kabaklarımı. Blenderdan geçirdiğim bal kabaklarımı başka bir kaba aldım daha çabuk soğuması için. Şimdi soğumaya bırakıyoruz bunu. Marmelatımız soğudu. Bal kabağımız güzel bir şekilde. Şimdi streç filmi kaldıralım. Ve marmelatımızı, kabak marmelatımızı üzerine yayalım. O kadar güzel bir rengi ve kıvamı oldu ki yemek için sabırsızlanıyorum. Şimdi kapağını kapatıp buzdolabına gönderiyorum. Eğer sizin bir kapağınız yoksa streç film çekin. Buzdolabında en az 4-5 saat bekledikten sonra servis yapıp tüketebilirsiniz. Tatlımız dolapta bir gece bekledi. Şimdi kalıptan çıkaracağız. Kenarlarını şöyle bir bıçak yardımıyla hafif şu şekilde gidelim ki sorun yaşamayalım inşallah. Evet. Harika bir tatlı oldu gerçekten. Süslemesini de ben şöyle minik şekerlerle yapacağım. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Fındık kırıntıları da atabilirsiniz. Çam fıstığı da atabilirsiniz. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Bu arada bu tatlıyı borcamda da yaparsınız. Yuvarlak borcam, kare borcam hiç fark etmez. Dilediğiniz tepside yapabilirsiniz. Ben sunumu şık olsun diye kalıp kullanmayı tercih ettim. Her dilimde bıçağınızı peçete yardımıyla temizleyin. Daha düzgün bir dilim çıkartırsınız.
Gerçekten harika görünüyor. Şöyle bakın. Şimdi tadına bakalım, test edelim. Pastamızı dilimledik. Tadına bakalım. Harika görünüyor. Gerçekten harika olmuş. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bal kabağıyla alternatif bir tatlı. Bal kabağı yemeyen çocuklarınız ya da eşiniz varsa bunu yapabilirsiniz. Bence severek yiyeceklerdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.